Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftasında Fenerbahçe, yarın Kayserispor ile sahasında karşı karşıya gelecek. Beşiktaş derbisiyle birlikte ligde üst üste üçüncü kez kazanan Sarı Lacivertliler, bu maçtan da galip ayrılarak milli araya kayıpsız girmek istiyor. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftasında yarın Zecorner Kayserispor'u ağırlayacak. Chobani Stadında oynanacak müsabaka, saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Ozan Ergün'ün yöneteceği doksan dakikada Deniz Caner Özarıl ve Hüseyin Aylak, yardımcı hakem olarak görev alacak. Ligde oynadığı on bir maçta yedi galibiyet ve dört beraberlik yaşayan Fenerbahçe, topladığı yirmi beş puanla lider Galatasaray'ın dört puan gerisinde ikinci sırada bulunuyor. Son lig maçında Beşiktaş karşısında iki ila sıfır geriye düşmesine karşın derbiyi deplasmanda üç iki kazanan Sarı Lacivertliler, ligde üst üste üç galibiyetine imza attı. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun ekibi, Kayserispor'u yenerek milli araya kayıpsız girmek istiyor. İsmail Yüksek cezalı. Fenerbahçe'de son haftaların formda ismi İsmail Yüksek, sarı kart cezası sebebiyle Zecorner Kayserispor mücadelesinde takımını yalnız bırakacak. Sarı lacivertli ekipte İsmail Yüksek'in yanı sıra kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun, forma giyemeyecek diğer isimler. İsim kart ceza sınırında Fenerbahçe'de Jayden Oosterwolde ve Nelson Semedo, Kayserispor mücadelesine kart sınırında çıkacak. Bu iki oyuncu, yarın oynanacak müsabakada kart görmeleri durumunda Çaykur Rizespor ile deplasmanda yapılacak maçta oynayamayacak. Kerem on bir dönüyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Tedesco, hafta içinde oynanan Viktoria Pilsen müsabakası sebebiyle kadroda rotasyona gitmeyi planlıyor. Cezalı olan İsmail Yüksek'in yokluğunda Fred'i sahaya sürmeyi planlayan İtalyan teknik adam, Çekya deplasmanında dinlendirdiği Kerem Aktürkoğlu'nu da on birde oynatmayı düşünüyor.